Debdebe kelimesinin anlamı nedir? Birinci sorumuzu, ilk sorumuzu sizce kim bilemez? Bugün yarışmamızın birincisine bize ulaşan takipçilerimizden Ayşe Akdemir Hanım'ın göndermiş olduğu Türk bayrağımız var. Özel bir sanatla yaptı. Filografi sanatı. Bize ulaşıp birinciye bir bölümde de ben hediye vermek istiyorum dedi. Murat Öle'den Murat hocamızın ve Jale hocamızın hazırlamış olduğu Kim Bilemez Kumbara Televizyonu hatıra. Bunu da takipçilerimizden abone olan, yorum yapan, yani yorumlarda Evliya Bey'in takımında hangi iki yarışmacımız olduğunu tahmin eden kişilerden bir kişiye hediye olarak göndereceğiz. Onu da buradan belirtmiş olalım. Ben şimdi Evliya Bey'e burada iki isim veriyorum. Yarışmacılarımızdan iki isim veriyorum kendisine. Bunlar senin takımın, sen de bunların koçusun. Bunlar da kimseye göstermiyoruz onu. Siz de bunu kimseye göstermiyorsunuz. Cem Bey'in takımının iki oyuncusu. Cem Bey de kendi takımının koçu. Cem Bey ve Evliya Bey yarışmamızda bu iki yarışmacıyı kendi yarışmacılarından birini şampiyon yapmaya çalışacaklar. Yani yorumlarını ona göre dikkate almanız gerekiyor. Yanlış yönlendirebilirler. Size sağdan gelecekler var, soldan gelecekler var. Kararı kendiniz vereceksiniz. Doğru kararı verenler, kimin bilemeyeceğini bilenler bugün şampiyon olacak.
Gülnur Şahankaya, 27 yaşındayım, yapı denetimde çalışıyorum.
İsmim Özlem Çelebi, 46 yaşındayım. Eşim mali müşavir, onun yanında yardımcısı ve destekçisiyim.
İsmim Mustafa Mahir Yenici, 31 yaşındayım, infaz koruma memuruyum.
Ben Mustafa Akkaya, esnafım. Saygılarım, sevgilerimle kalın.
Zahide Nur Yılmaz, 24 yaşındayım. Ev hanımıyım.
Semiha Arslan, kamuda çalışıyorum. 43 yaşındayım.
Bayram Turgut, 42 yaşındayım, esnafım.
İsmim Süleyman Şahin Çelebi, 18 yaşında öğrenciyim.
Şimdi Evliya Bey'in iki yarışmacısı var burada. Cem Bey'in de var. Başarılı olabilecekler mi? Onların takımından birisi şampiyon çıkacak mı bugün? Ben onu çok merak ediyorum. Debdebe kelimesinin anlamı nedir? İlk sorumuzu sizce kim bilemez? Kısa kısa yorumlar alacağım. Mesela Mustafa abiden başlayalım.
Hayatımda duymadım böyle bir şey.
Debdebe. Duymadın. Sence kim bilemez? Mustafa Bey.
Vallahi ben 50 sene oldu hiç böyle bir şey duymadım. Hiç kimse bilemez gibi geliyor bana.
<laughs>
İlk ben kime söyleyeyim? Bunu bilemez diyeyim. Günnur kızımız bilemeyebilir bu işi.
Bilemeyebilir.
He. Bilemeyebilir. Bilmez yani diyeyim.
Bilemez diyorsunuz.
Biliyor mu kız yoksa gülüyor?
<laughs> Peki Bayram Bey'in ben fikrini alayım.
Bana bilmiyor gibi geldi.
Bayram Bey'in fikrini alayım. Bayram Bey sizce kim bilemez?
Bayram Bey
Mustafa abi kesin bilir de Mahir kardeşimiz bilemeyebilir yani.
Kim bilemez?
Kim bilemez onu düşünüyorum şu anda.
Evet.
Zahide Hanım bilemez diye düşünüyorum.
Zahide Hanım bilemez diyorsunuz. Zahide Hanım siz ne diyorsunuz?
Süleyman Bey bilemez bence.
Süleyman Bey bilemez. Süleyman Bey. Şu anda Süleyman Bey buradaki en genç yarışmacı.
Evet. Ama ben Özlem Hanım'ı bilmediğinden net ve kesin bir şekilde eminim. Teşekkür ederim.
Eminsiniz. Özlem Hanım bilemez diyorsunuz.
Eminim.
Özlem Hanım.
Net.
Ben de Bayram Bey bilemez diyorum.
Bayram Bey bilemez diyorsunuz. Ben o zaman oylama yapayım ama Gülnur Hanım'ın da bir fikrini alacağım. Gülnur Hanım size bir en son en başta Mustafa Bey dedi ki
Mustafa Bey bilemez.
Mustafa Bey bilemez. Bir kinlenme olmuş orada.
Kinlenme olmuş.
Şimdi oylama başlayacak.
Oylama başlayacak. Evliya Bey, senin söyleyeceğin bir şey varsa alalım. Sonra bak takımından bir kişi kaybedersen olmaz yani.
Bence Zahide Hanım bilemez.
Zahide Hanım'ı bitirmeye çalışıyorsun.
Yani haber takip edenlerden bileceğini düşünüyorum.
Anlaşılan sizin takım yaşlı bir tık. Haber takip.
<laughs> Evet.
Buradan
Süleyman Bey alkış. Güzel. Süleyman Bey güzel takip ediyor. Direkt koçları oynuyor direkt. Direkt koçları devre dışı bırakıyor. O zaman ben oylamaya başlıyorum. Herkes fikirlerini verdi. Özlem Hanım'dan Gülnur Hanım kimin bilemeyeceğini kağıda yazıyorsunuz. Şimdi bu isimler dursun burada. Bunları en son açacağız. Süleyman Bey, kim bilemez?
Az önce de dediğim gibi Özlem Hanım bilemeyecek.
Bayram Bey kim bilemez?
Ben yine Mahir Bey diyorum.
Semiha Hanım kim bilemez?
Ben direkt Mustafa Bey diyeyim. O bilemediğini söyledi ya.
<laughs> Mustafa Bey. Direkt kendini açık ettin sen de mübarek. Kim bilemez? Zahide Hanım.
Süleyman Bey bilemez.
Süleyman Bey bilemez. Süleyman Bey'e bir oy geldi.
Ben Gülnur Hanım dedim ama başta.
Gülnur Hanım. Şimdi evet, onu ben şimdi bir daha yazıyorum. Gülnur Hanım bilemez diye. Bir oy da ona geldi.
Zahide Hanım bilemez.
Zahide Hanım bilemez dediniz. Zahide Hanım'a da bir oy geldi. Herkes taktik yapıyor. Oylar hep farklı yere gitti. Ama tabii iki tane oyumuz var burada kapı gibi. Bakalım oylar kimlere gelmiş. Şimdi burada Özlem Hanım'la Gülnur Hanım'ın oyu
Hedef belirleyecek.
Bir oy Bayram Bey'e gelmiş. Bayram Bey'e bir oy geldi. Özlem Hanım'dan. Bir oy da Mustafa Bey'e geldi. <laughs> Gülnur Hanım'dan. <laughs> Mustafa abi ikinci oy sana geldi.
Evet.
Hedefe seni koydular.
Şimdi Mustafa abi. Soru sana gelecek. Önce Mustafa abiye bir alkış arkadaşlar.
Evet. Doğru. Evet.
Şimdi bilirsen soruyu Gülnur Hanım veya Semiha Hanım'dan birini eleyeceksin.
Tamam. Soru gelsin, şıklarını da söyleyeceksin mi?
Tabii.
Tamam, onları söyle bakalım.
Ben sana sorunun kendini göndereceğim. Şıkları onlar bile duymayacak.
Bana meşazla göndersen olur mu?
Tabii. Okuyabiliyor musun? Yazılar çok mu küçük?
Yok yok, görüyorum.
Görüyor, tamam. Şıklar arasındaki durum nedir Mustafa abi? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı.
Evet. Yukarıdan haber geliyor bana.
Tamam o zaman.
Bir daha bakayım buna bakayım.
Haber gelince haber ver o zaman.
D diyorum.
D şıkkı.
D şıkkını okuyayım.
Tamam.
Okey dedim.
Cevabın net mi?
Nettir cevabım.
A. Fırtına. B. Deprem. C. Gösteriş. D. Çalkantı.
Evet, geçerli. D diyorum.
Debdebeli hayatlar değil mi? Burada bilen var mı? Debdebe.
O zaman senin dediğin.
dersiniz? Deprem dersiniz. Mustafa Bey?
Çalkantılı.
Çalkantılı.
Evet.
Evet, ben çalkantı diyorum ya. Ne olursa olsun.
Alayına isyan diyor.
Yani karışık adamız biz. Karışık
Zahide Hanım sence nedir?
Ben de çalkantılı.
Çalkantı. Şimdi yarışmacılarımın hepsine bir alkışlayacağım ama demiyorum. Yani bir tane doğru cevap çıkmadı. Ne soru hazırlamışım arkadaş ya. <laughs> Arkadaşlar cevap gösteriş olacak. Debdebe kelimesi gösterişli hayatlar, debdebeli hayatlar diyorlar ya. Görkem, gösteriş.
O zaman kimse bilemedi bunu. Bilmediği için de kimse
Sen de eğlenmiyorsun değil mi? Kimse bilemedi diyorsun değil mi?
Kimse bilemediği için ben de elenmiyorum diyorsun.
Evet yani bana öyle geldi.
Ama sen baştan diyorsun ki ben bunu bilmiyorum diyorsun. 50 yıldır duymadım. Beni eleyin demek bu yani.
Kendi kendine ateşe attın.
Evet.
Yaktın bizi de.
Doğru söylüyorsun.
Bizi de yaktın, kendini de yaktın.
Yok yani ben çıkmadım yarışmada zannedersem. Çünkü kimse bilmedi bu işi.
Hayır.
Yok, ama Mustafa
sen şu an devre dışı kaldın.
Ha, devre dışı mı kaldım?
kimin bilemeyeceğini bildiler Mustafa abi.
Evet.
Etkisiz eleman.
Acaba şu an Evliya Bey'in takımından mı biri gitti yoksa Cem Bey'in takımından biri gitti bilemiyoruz.
Evet.
Mustafa abi bir alkış daha alalım arkadaşlar. Mustafa abi.